Esselamun aleyküm Veyda.
Aleykümselam muhtarım. Hoş geldin, sefa geldin muhtarım.
Hoş bulduk Veyda'm, çok sağ ol. Ya kemeri delük delme makinesi var mı sende Veyda?
Va muhtarım, ne demek?
Ya Veyda sana zahmet, şuna bir şuna bir şuradan bak.
Dur.
Ölçmek gibi olmasın da bir, iki, üç, dört şey bir delük delme Veyda ya.
Deli Bey muhtarım ne demek?
Sana zahmet.
Yaz kuzuşları çok mu zorladı muhtarım? Tereldin mi ne diyeyim?
Yok be Veyda, tasarruf tedbirleri kapsamında işte biz de bireysel tedbirlerimizi alıyoruz canım da sıkın ses etme yani.
A benim muhtarım, senin kayışı daratmanla olmaz ki o iş. Bir kere evde satı yapla mı daratacaksın?
Ona da ona da şurada bir çente gözümü kestim Veyda. Büyük heybe gibi çenteleri var, para veriyorsun dolmaya diye miktar dolmaya diye. Ona küçük kibar bir çente alıvereceksin.
Kayış tamam muhtarım.
Sağ ol Veyda, eline sağlık. Ya Allah'tan emekli değilin. Yoksa komple deldireceydim Veyda sana.
Bir şey olmaz muhtarım, bir şey olmaz, korkma.
İyi kötü çalışıyoruz da.
Sana ne olur koskoca böyle koy muhtarına.
Bir yanımız koydu Allah'a şükür yani oradan kurtarıyor Veyda. Ya Veyda satıyama şöyle kibar.
Muhtarım.
Heh bak o güzel. Onu da satıyama alayım.
Muhtarım bu çok kıvrak bir çanta bak. Bunu düğüne giderken de yanına alabiliyor, bahçeye giderken de içine azık da koyabiliyor.
Şey. Abiyesiyle filan kullanabiliyor mu Veyda?
Bunu her şeyle kullanabiliyor muhtarım. Bak bir kere.
Eee. Kuzey kentin ışıkları gibi şart olsun. Öf, işil ışıl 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 ışıl.
Maşallah muhtarım.
Veyda. Şöyle de geçir bilezik gibi.
Tabii tabii geçir. Oo.
Mıhtar karısı oldu da belli olsun şimdi Veyda.
Tabii tabii sığıra giderken alıyor yanına.
Tamam Veyda, ben bunu da aldım. Sarı be.
Sarı Bey muhtarım hemen.
Doluğa kaç para veriyoruz, çantaya kaç para veriyoruz?
Muhtarım onu ayarlarız. Para önemli değil.
Şey edelim şuradan.
Önce dostluk.
Nakit yok da kartla tıkalı Veyda. Şu kartta azıcık bir şey vardı.
Kart, kart ayarlıyoruz muhtarım. Kart ayarlıyoruz.
Şununla dolu, şununla tahkim var. Şun... Neyse şundan çekme Veyda. Tamam.
Tamam muhtarım. Sen şunu al bir kere.
Temassızı kapat tuttum. Ha, haberim olmadan harttan çekerli diye.
Tamam ayarlıyor.
Sokmalı çekme Veyda.
Muhtarım. Allah bereket versin muhtarım.
Şey otuz yedi otuz yedi şifre istedim Veyda.
Şifre, şifreyi şey yaptık muhtarım.
Tamam Veyda.
Allah bereket versin muhtarım.
Sağ ol Veyda.
Allah razı olsun muhtarım.
Doluğa para yazmadın, teşekkür ediyor.
Muhtarım ayıp ediyorsun. Dölü bizden.
Doluğa para yazmadın.
O iş bizim muhtarım.
Sağ ol Veyda.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Hay hayırlı akşamlar.
Geldim gelirim yine.
Selam söyleyin. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ ol Veyda.
Sağ olun. Hı hı.